Merhaba arkadaşlar, size bugün ısıtıcımı tanıtacağım. Öncelikle ısıtıcım 100 wattlık bir ısıtıcı. 15 TL bir civar gibi bir fiyata aldım arkadaşlar. Size şöyle kutusunu da göstereyim. Çin malı arkadaşlar. Bunlarda arkadaşlar kablolarını dibe kadar daldırabiliyoruz. Hiçbir sıkıntı, elektrik sıkıntı çekmiyoruz. Derecesinde ise şuradaki telsiz ucu gibi bir şey var arkadaşlar. Oradan çevirerek ısımızı da ayarlayabiliyoruz. Çalıştığında ise orada turuncu bir lamba yanar. Şu an yanıyor arkadaşlar. Şu an aktif. Kendisi ise dediğimiz derece geldikten sonra kapatır arkadaşlar. Burada ise ısı ölçerimiz var arkadaşlar. Derecemiz. Ben bundan pek memnun değilim arkadaşlar. İlla flash taktıktan sonra böyle hangi derece olduğunu gösteriyor. Şu an çok iyi odaklamama rağmen göremiyorum. İlla bir flashla bakmam lazım arkadaşlar. Bu yüzden bu değiştirmeyi düşünüyorum bunu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.